Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün 10 dakikada parkuru bitirme oyunu oynuyoruz. Bakalım çok zor olacak. Bir tane videoda gördüm, ben de denemek istedim. Yani birkaç şey biliyor olabilirim. Ama birkaç şey biliyor olabilirim. Ya da hepsini biliyor olabilirim. Şimdi arkadaşlar hızlıca videoya geçecektim. Ay, tıklamak gerekiyormuş. Bunu biliyorum arkadaşlar. Denemiştim çünkü arkadaşlar, ben hepsini denedim arkadaşlar. Doğru olduğunu gördüm. Ve ben de sizinle birlikte... Aa, kırılıyor. Kırıldı bak. Kırıldı, gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Ne kadar sakarız. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bastım, geçiyorum ben ya. Kutu gidiyor, kutu gidiyor. Kırıl, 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 kırıl. Oh, geçtik. Ama çok konuşmadan hızlıca şu videoyu bitirelim. Yine tamam. Burada ne yapıyorduk ki bilmiyorum buranın. Ters ev. Anahtar bulacağız. Bunu biliyorum ama nerede buluyorduk? Geçtim hatta ben burayı. Şeyi bulduk. Ha, tabloların birinde buluyorduk arkadaşlar. Şimdi burada yok. Şurada hiç yok. Burada da yok. Buna bakalım. Bu olması gerekmiş. Zaten bu olmalıydı. Çünkü hiç tabloları tutmadım. Saniye gidiyor. Ya en zoruna geldik arkadaşlar. Ben bunu hatırlıyorum. Geçemiyorum buradan. Geçemiyorum. <laughs> Benim için çok sinir bozucu bir şey. Sakin, sakin, bir daha deneyelim. Ay, en panik olduğum yer burası oluyor genelde. Başaracağım, başaracağım. Balyozu verin. Hadi kırıl, kırıl, kırılmıyor, kırılmıyor. Geçmem lazım. Kırıl, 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 kırıl. Öldük ya, öldüm. Üf, ben kırılmam gerek yok, öldüm zaten yani. Nesine kırılayım? Öldüm. Kafam uçuruma gitti ya, neyse. Ben direkt gidiyorum abi. Aldı balyozu. Kırdım kapıyı. Kırık kırılmıyor ama bu kapılar ya. Çok zor kırılıyor. Ben beğenmedim bu kapıyı. Oh, geçtim. Balyozumuzu yaptım. Balyozla kapıyı kıracağım. Gitti balyoz. Evet. Hızlıca. Bir anahtarı bir. Açın kapıyı. Beyza veriyor. Evet.
1, 2, 3. Zıpladım. Sonunda ya. Ben korkuyorum buralarda yaşamıyorum diye. Evet, buradakini de biliyormuşum, hatırlıyormuşum. Ha hatırladım. Şimdi buradaki eşyayı alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Burada bir sopa vermedi bize. Versene bana ver. Benim bugün uğursuz günüm yani. Nefret ediyorum. Son günlerinde çabuk aldık. Şimdi meşaleye gidiyoruz. Fıtı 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 fıtı. Geldik. Zıplayarak ama. Şimdi buradaki meşale alacağım. Almışım bile. Şimdi TNT'nin yanına gidiyoruz. Gidelim. Böyle. Meşalenin gidesiye kadar basamamız lazım. Ya şu çocuğa yazık oldu. Bir dakika, E'miz nerede bizim? Yesene ya. Allah'ım gerçekten uğursuz günümüz ya. Ağlayacağım sinirden. Ne? Hayır gitme. Meşale gidesiye kadar bastık. Şimdi kaç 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 kaç. Evet, patladı gördüğünüz gibi. Şimdi benim gitmek istemediğim şekilde burayı hatırlamıyorum. Ne çıkacak, ne bildiğim bir şeyse. Çünkü ben bu oyunu dün akşam oynadım. Bugün oynadım. Videodan önce bunu biliyorum o yüzden. Böyle yine balyoz almaya gideceğiz. Hızlıca burada bir dakika kaybetmek istemiyorum. Pikseli alacağım. Geri gideceğim. Pikseli geri alacağım. Vakit kaybediyorsunuz arkadaşlar. Hiç kimse para kazanmamış. Çünkü parkur çok zor. Geri almaya piksele gidiyorum. Çocuğum pikseli al. Piksel, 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 pikseli al. Piksel almazsınız ölürsünüz. Onu söyleyeyim. Son parkurda gidersiniz arkadaşlar. Hepsi bunu ben son oyuna kadar oynadım arkadaşlar. Mesela şeye kadar oynadım. 9 şeyine kadar. Son şeyine kadar paraları gördüm hatta ama öldüm. Çünkü parkurda kötüyüm. Parkurda mük oynamanız lazım. Kapılardan hangisiydi? En sondaki bir kapılardan birisi, dörtlerden bir tanesi. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Buydu herhalde. Evet buydu. Yine pikselde karşımızda. Fıtı fıtı fıtı. Ya en zoruna geldik. Bir tane daha en zor. Arkadaşlar buraya geçersem harika olacak diye düşünüyorum. Tekrar miyim? Yalan. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz hayvan hangisi söyler misiniz?
Benim yılan. Evet yılan ve kurt. Ya ben bu hayvanları çok seviyorum. Siz sevmiyorsunuz. Patlamadı ya. Buna babasıyım, ne yapayım? Adama değmeyeyim, vallahi ölürsünüz. Oyun zaten. Ya bastığım kadar. Ben bir daha geri gitmek istemiyorum. Bir. İki. Arkadaşlar. Neyse bugün hiçbir şey başaramayacağız. Yamuk yumuk yapacağız. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için ve like atmayı unutmadığınız için çok sevinirim. Şimdi teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.